Bir siyasi devlet adamı sorumluluğu var.
Evet.
O devlet adamı sorumluluğuna uygun davranmak gerekir. Ben bu seçim güvenliği işinde biraz enteresan düşünüyorum. Genel kamuoyunun dışında bir fikrim var. Bir kere seçim güvenliği denilen hadiseyi partilerin üzerine yıkmak denilen şey büyük bir yalan. Partilerin de biz seçim güvenliğini sağlıyoruz, bize güvenin demesi de büyük bir yalan. Çünkü Türkiye demokrasisi bunu kaldırmaz. Örnek vereyim. Örneğin Ağrı'nın Patnos ilçesindeki bir köyde CHP'nin seçim müşahidi gidemez.
Evet.
Gidemez. Bakın bunun şu gerçeği, hakikati, CHP de oraya müşahit gönderemez.
Hatta broşür bile dağıtamaz diye düşünüyorum.
Broşür bile dağıtamaz. Ya bakın arkadaşlar, ya hakikati buradan gördüğümüz zaman şöyle bir Türkiye'ye bakalım.
Evet.
Türkiye'nin birçok yerinde İyi Partiliyim demek bile teröristlikle eşdeğer hale getirmişler. Şimdi siz ne yapacaksınız? Yozgat'ın bilmem ne ilçesinde X köyüne gideceksiniz. Ben Kemal Kılıçdaroğlu adına müşahitlik yapacağım diyeceksiniz. Çok açık, sizi polis de korumaz, jandarma da korumaz, kimsesizsiniz çünkü. Affedersiniz, dayağınızı yersiniz gidersiniz. O sandığın başında durmak için devlet gerekir. Devlet de sizin arkanızda değil. O halde ne olacak? O halde şöyle bir şey beklemek bana kalırsa yanlış. Ya CHP sandıklara sahip çıksın. CHP belediye değil. CHP seçmenleriyle var, üyeleriyle var. İyi Parti sandıklara sahip çıksın. Ya bu halkla var. Dolayısıyla bizim bir yıldır içinde düştüğümüz saçma tartışmanın sonucudur o. Kazanacak aday saçma. Hayır, bizim yerimize kazanacak birisi yok. Bizim yerimize işte biz pazar günü mangala gidelim. İşte seçim sürecinde milleti izleyelim, etrafa küfredelim. Böyle o da bir tane yarış atı gibi bir tane kazanacak aday çıksın, o kazansın. Hayır, bize rağmen bizle beraber kazanacak bir aday var. O noktada halk kesimlerinin seferber olması gerekir.
Evet.
Çünkü bu abluka halka rağmen aşılamaz. Bu ablukayı herhangi bir aday aşamaz. Ben hakikati söylüyorum, taraflı değilim. Hakikat şudur. Türkiye bir tek adam rejimi tarafından yönetilmektedir. Dolayısıyla Fox'ta 12 Mayıs'ta hepimiz izledik Türkiye'de ne olduğunu. Tek bir lider Fox TV'de Kılıçdaroğlu, karşısında 29 kanal ortak yayına girdi. Biz 13 Mayıs'ta ne olduğunu gördük. 13 Mayıs günü saat 18'de miting yasakları başladı. Konuşamadık 14 Mayıs'ta. Kimse bir şey demedi. Ayasofya'da ne yaşandı sevgili Merve? 13 Mayıs akşamı Ayasofya'da ne yaşandı? 13 Mayıs akşamı Ayasofya'da toplanan Erdoğancılar işte ordu işte komutan derken ne demeye çalışıyorlardı? Ne mesaj vermeye çalışıyorlardı? Kılıç hakkımızı aldık, işte ordu, işte komutan demek ne demekti? Bu çok açık ki bir korku siyasetiydi. Şimdi bu atmosferde Taşra'da, Anadolu'da bir kişinin ben Kılıçdaroğlu'na oy veriyorum kardeşim demesi yürek ister.
O yüreği göstermezse eğer halk, değişim zaten mümkün değil. Değişim mücadele gerektirir. Değişim cesaret ister. Az iş değildir bu yani.
Evet.
Yoksa ben size söyleyeyim. 6 Şubat'tan sonra benim söyleyeyim. Değişmezsek öleceğiz. Kimsenin mutlu olmadığı bir ülkede her şey aynı giderse çürürüz. Tekrar ediyorum. Kimsenin mutlu olmadığı bir ülkede her şey aynı giderse için için çürürüz. İçin için çürürüz.
Evet, tabii önümüzdeki süreç ekonomik anlamda.